Evet. Al kardeşim. Sefa hocam. Evet. Burcu içeride. Bizi bekliyor. Her şey hazır. Tek yapman gereken kendini kanıtlamak. Bu kadar.
Nasıl yani?
Yani e, şimdi sizin yazınız, kaleminiz çok kuvvetli. Değil mi? Çok güzel yazıyorsunuz. Bunu sohbete de yansıtırsanız demek istiyor. Haksız mıyım Tolga, doğru mu anladım?
Çok haklısınız nacizane. Hocama tavsiye vermek istiyorum. Sakın yanlış anlamayın hocam.
Evet.
Yok.
Lütfen. Bakın ama Burcu Hanım sizin kaleminize hayran kalmış bir insan.
Evet.
Lütfen gerçek hayatınızda da kaleminiz gibi naif ve etkileyici olun.
Evet.
Bu, bu kadar söyleyecek.
Evet.
Bu tarz.
Yani kendiniz olun, rahat olun, gerisi zaten gelir.
Ya bu arada aynen öyle ya. Rahat olun hocam ya. Kız düşmüş. Kale bomboş. Kaleci yok kalede. Asist gelmiş. Vur şutu, golü at. Bu kadar.
Bu mu? Bu mu? Kız düşmüş, çek şutu gol at. Heh, harika.
Ya düşmüş derken. Ya of Asya'cığım tamam. Ya özür dilerim. Yani aşka düşmüş. Aşk ateşinde manasında.
Örneğin de harika. Senin gibi gerçekten. Yani burada romantik bir akşam için buradayız. Sakın bunu dinlemeyin. Tamam mı? Sen de aşkı nasıl futbola benzetebilirsin ya?
Ama Asya tamam şu an.
Bu nasıl bir örnek ya ben?
Asya'cığım.
Ya tamam anladım, tamam sen sinirlenme. Ben... Hayır hayır ben anladım onun ne demeye çalıştığını anladım.
Sinirleniyorum hocam.
Senin de ne demeye çalıştığını anladım. Elimden gelenin en iyisini yapacağım ama Burcu içeride. Bekletmeyelim hadi.
Evet, tabii tabii sor lütfen.
Hadi.
Buyurun hocam.
Buyurun hocam.
Önden.
Önden.
Evet. Burcu Hanım.
Hocam.
Hadi hocam. Hadi.
Hadi bakalım. Buyurun.
Hocam hadi.
Önden.
Hadi hocam. Hadi. Hadi hocam.
Burcu. Nasılsın?
Teşekkürler, iyiyim. Sen?
Ben de iyiyim. Ha.
Evet, e, o zaman size iyi akşamlar. Bir akşam olsun.
Afiyet olsun.
Hadi bakalım. Hadi hocam. Hadi hocam at golü.
Ben ne dedim sana ya? Az önce sana dışarıda ne dedim?
Ya Asya tamam ya. Ağız alışkanlığı.
Ben de ona kızıyorum zaten. Alışkanlık olduğu için kızıyorum.
Oo Asya yani. İnsanlar neler diyorlar. Ne şekilde konuşuyorlar. Ben efendilikle kupa kaldırırım.
Hmm, tabii zaten biri kupa kaldıracaksa o da kim olabilir?
Sağ ol hadi lütfen. Tolga Tuna.
Tolga Tuna olabilir yani tabii ki.
Aa, oo, Selçuk Bey merhabalar.
Aa, aa, aa.
Ne haber ya?
Ablam da buradaymış. Ha?
Selam.
Selam Selçuk. E, oturayım.
Şu sizin Sefa Bey'le ilgili her şeyi ayarladım. Bizimkiler müthiş ağırlayacak onu, merak etmeyin.
Eyvallah. Kardo çok sağ ol.
Rica ederim, ne demek.
Sağ ol Selçuk. Teşekkür ederiz valla.
E, Selin Hanım'la gelmiştik biz de. E, sonra o başı ağrıyınca gitti, ben kaldım.
Hmm. İyi yaptın. İyi.
Canım.
Ya benim hiç umudum yok ya.
Dur bakalım, belli olmaz ya. Belli olmaz.
İşi bıraktığını söylediler. Sen çok seviyordun bu diziyi.
Evet. E, ama e, yani aşk üzerine oturup senaryo yazmak biraz e, saçma geldi. Anlamını yitirdi. B- bütün hevesim de kaçtı zaten. Artık aşk üzerine.
Niye ki?
Abi ben hep söylüyorum. İnsan kendi kendini gaza getiren bir varlık. Her şeyi çok büyütüyor ya.
Bunu da senin söylemen ilginç yani, tuhaf.
Sen benimle biraz daha takıl. Daha çok ilginç şey duyarsın güzelim. Çünkü ben öyle insanların koyduğu kuralları olduğu gibi kabul eden bir tip değilim. Sorgularım.
Öyle mi güzelim?
Hı.
Ne gibi mesela? Bize örnek versene bir tane. Hı?
Örnek mi istiyorsun?
Hı hı.
Vereyim. Aşk mesela. Yıl iki bin yirmi iki oldu. Millet hala Shakespeare soneleriyle aşk yaşamaya çalışıyor. Öyle bir şey mi kaldı ya? Allah aşkına. <laughs> Kaldı mı öyle bir şey abi ya?
Kaldı abi. <laughs> Niye kalmasın?
Ha?
Değil mi?